Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Volkswagen Bora 2004 Pasifik modeli aracımız özellikle sabahları 3 ya da 4 marşta ancak çalışıyordu. Bunun sebebini araştırdık ve ustaya gittiğimizde aracın LPG'li, bu arada aracımız LPG beyninde problem olduğunu ve bakmamız gerektiğini söyledi. Beraberce gidip baktığımızda aracın neden geç çalıştığını çözdük. Sebebinin kaputu açıp göstereceğim. Diyaframın yırtık olduğundan kaynaklandığını tespit ettik. Şimdi nerede ne olduğunu gösterelim. Aracımızın şuradaki LPG beyninin diyaframının yırtıldığından kaynaklandığını ve beynin ya değişmesi gerektiğini ya da diyaframın değişmesi gerektiğini bildirdi. Ustamız sağ olsun bu beyni açıp söküp diyaframını değiştirdikten sonra artık tek marşta çalışmaya başladı aracımız. Arızayı gidermiş olduk. Sizin de böyle bir sorununuz varsa önce aracın LPG beyninin diyaframını ölçtürün arkadaşlar. Onun testini de şu hortumu söküyorsunuz. Eğer buradan gaz kaçağı varsa diyaframınız yırtık demektir. Buradan bu hortumu söktükten sonra kaçak yoksa diyafram sağlam demektir. O zaman başka bir şeye baktıracaksınız arkadaşlar. Bu arızayı çok ustaya götürdüm ama çoğu ustalar işin profesyonel değil mi artık nedir bilmiyorum, çözemediler. Bir başka ustaya götürdüm, o hemen buldu ve diyaframı değiştirdik. Problemi ortadan kaldırdık arkadaşlar. Bu tarz arızalar için önce şu hortumu söküp gaz gelip gelmediğine bakacağız. Eğer gaz geliyorsa diyafram yırtık demektir. Diyaframı değiştireceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde arızamız gitmiş oluyor. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup takip ederseniz sevinirim. Teşekkür ederim.